Evet, biz her yıl yapıyoruz. Ritüelimiz vardır. Kırmızı bir kesenin içine hem dileklerimizi yazıp hem de bozuk para koyarız. Akşamdan bir gül dibine ya da bir saksıya bırakırız. Sabah da getirip buradan atarız. Evet.
Dilekler büyük mü?
Ya çocukların kendince dilekleri var. Bizim de sağlık, mutluluk, huzur başta olmak üzere.
Sağlık, mutluluk, huzur, barış diledim. Ülkemiz için güzellikler diledim. Ekonomik açıdan daha iyi bir hayata kavuşmayı diledim.
Peki her yıl yapıyor musunuz?
Evet.
İnanıyor musunuz? Neler yapıyorsunuz akşamdan?
Yaklaşık bir 8-9 yıldır bu geleneği devam ettiriyorum. Neler yapıyorum? Cüzdanımı açık bırakıyorum, camları biraz açık bırakıyorum. Biraz pirinç, biraz tuz, biraz şeker koyuyorum küçük küçük kaselere evin içinde. Dileklerimi yazıyorum akşam ezanından sonra gül dalına bağlıyorum ve sabah bu saatte gelip burada atıyoruz her yıl.
Baharı müjdeleyen Hıdırellez coşku ve dileklerle kutlanıyor. Sabahın erken saatlerinde dileklerini suyla buluşturmak isteyen vatandaşlar sahillere ve şelalelere akın etti. Kimi sağlık, kimi mutluluk, kimi ise huzur diledi.
Allah herkesin dileklerini gönlüne göre versin.
Amin.
Haber bülteni mi abi bu? Röportaj yapabiliriz abi istiyorsan.
Hadi inşallah. Benim sütümde kaldı.
Evet.
Söyledim ben size.
Hıdırellez bizim için bütüncül olarak baktığımızda aslında bir bahar bayramı gibi algılanan ama birazcık daha derine indiğimiz zaman da bir yılbaşı olarak kutlanan bayram. Zira Hıdırellez, Hıdırellez adından da kaynaklanan bir yeniden doğuşu, başlangıcı ifade ediyor. Bu yüzden de yeni yıl bayramı olarak kutluyoruz. Toplumsal olarak bizim için çok şey ifade eder. Hem gündelik hayatımızın kimi aşamalarını bu törenle veya törene bağlı olarak değerlendiriyoruz. Hem de bütüncül, geleneksel hayatımızın kültür unsurlarını bu inançtan kaynaklanan ögelerle süslüyor veya ögeleri sanata, tiyatroya, edebiyata yansıtarak kültürel hayatımızın bütünlüğünü oluşturuyoruz. Hıdırellez başlangıçta daha çok bir ritüel kökenli, yani içinde dini ögeler de barındıran, biz bu dini ögeleri günümüzdeki din anlayışıyla bağdaştırmasak da unutulmuş eski inanç sistemlerinin izlerinin bulunduğu bir yapıydı. Ve bu daha çok o inanç sistemine bağlı kültlerin canlandırılmasıyla oluşuyordu. Mesela suyu etrafında dolaşmak, çayır çimen üzerinde yuvarlanmak, ateş yakmak, ateşin üzerinden atlamak, kutsal mekanları ziyaret etmek, özellikle atalar kültüne bağlı olarak mezarlıkları ziyaret etmek gibi şeyler yapılıyordu. Günümüzde ise bu inanç unsurları zayıfladığı için daha çok profan, yani günlük eğlenceye yönelik. Somut olmayan kültürel miras, toplumların somut olmayan kültürel miraslarının kayıt altına alınması, bellek olarak bir yerde muhafaza edilmesi, tutulması demek. Aynı zamanda bunların mümkün olduğu oranda yaşatılabiliyor olması da arzu edilen bir şey. Tabii.
Günaydın, hoş geldiniz. Merhabalar. Başkanım günaydın, hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun. Günaydın. Merhabalar. Ne haber?
Bugün Hıdırellez, baharın müjdecisi, bin yıllardır devam eden bir gelenek. İnsanlarımız bugün dileklerde bulunuyorlar. Kendileri için, sevdikleri için, ülkeleri için, insanlarımız için ve bunu denizle buluşturuyorlar. Eriyen kağıtlarla dileklerin denizle buluşturulmasını diliyorum. Bütün insanlarımızın bütün dileklerinin kabul olmasını, ülkemizde barış, huzur, esenlik, refah, dayanışmanın artmasını, gerçekleşmesini diliyorum. Bir Hıdrellez'de daha komşularımızla birlikte denizdeyiz.
Geçen yıl da gelmiştik tekne turuna. Güzel bir etkinlik. Teşekkür ediyoruz böyle bir etkinlik için. Yani gelecek yıllarda da olursa iyi olur. Güzel. Çok keyifliydi. Allah'tan sağlık, afiyet, mutluluk, huzur diledik. Başka bir dileğimiz yok. Bütün herkese, sadece kendimize değil.
Önce sağlık, sıhhat, sonra bazı özel şeyler diledim. Muratpaşa Belediye Başkanımıza öncelikle teşekkür ediyorum. Çok memnunuz. Bu kültürel etkinlikleri olsun, böyle sosyal etkinlikler. Mutlu oluyoruz tabii ki. Başka bir şehirlerde böyle bir etkinlik olduğunu düşünmüyorum ve anlatıyorum bazı arkadaşlarıma. Çok ilginç olduğunu söylüyorlar. Hani sabahleyin çok erken ezanlardan önce buraya geliyorsunuz. Yatlara biniyorsunuz, denizde dileklerinizi diliyorsunuz, tekrar dönüyoruz falan. Bunu anlatınca herkes şaşırıyor. Bir de denizin olması büyük bir avantaj tabii bizim için.
Teşekkür ederim. Yok mu resim çek.
Sayın Başkanım, umutlarımızı çantamızda bırakamazsınız.